Hepinize merhaba. Bugün bir hastamıza geniş alan vücut dolgu uygulaması yapıyoruz. Genellikle protez konmasını gerektirecek kadar sorunu olmayan, ancak bunun yanında vücudunda bu bölgeyi doldurmaya yetecek kadar yağ fazlalığı da olmayan hastalarda bu elimizdeki en kuvvetli seçenek. Böyle bir tedavi var. Vücut dolguları kullanılan ürünün içeriğine göre iki yılla altı yıl, yedi yıl arasında kalıcılığa sahip ürünlerden seçilebilir. Tabii ki burada hastanın ihtiyacı, beklentisi ve kullanılması gereken miktarı ne olduğuna göre bir planlama yapılır. Ben tek seferde dört yüz ya da beş yüz C C'nin üstüne çıkmamayı tercih ediyorum. Şu an uygulama yaptığımız hastamız da e, Almanya'dan gelen bir hasta. E, aslında az önce söylediğim kriterlere uyuyor. İyi bir vücudu var ancak popo bölgesinde yeterli olmayan bir hacmi olduğuna inanıyor ki haklı. E, ancak protez uygulamasını istemiyor. E, benim için en önemli ve bir numaralı tercih olan yağ enjeksiyonu için de uygun değil. Çünkü yeterli yağ dokusuna sahip değil. İşte bu durumda vücut dolguları bu eksik alanı e, kalıcılık süresine göre doldurarak hastanın mutsuz olmasının önündeki engeli, mutlu olmasının önündeki engeli kaldırıyor. Ve oldukça basit bir uygulama, yaklaşık yarım saat sürüyor. Ee, birkaç saat içinde hasta taburcu olabilecek kadar iyi hale gelecek. Birkaç basit tedavi ve uygulama bölgesinin üzerine ağırlık uygulamaması gibi önerilerle kendisini iki gün sonra sanırım tekrar Almanya'ya yolcu edebileceğiz.